Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Epic Mini Games'te kaldım. Epic Mini Games oynayacağız ve ee, bakalım uzun zamandır oynamıyordum ben de. Bakalım nasıl olacak. Eee bakalım bunda ne var? T B G oyun oyuncusu. What? Nasıl? Takımınız için oyuncu mu arıyorsunuz? Ben ben say e, ha. Evet. Evet, bir, evet, Mini Games başladı. Bu oyunun amacı şöyle: bir kişi bir kişi mesela şu çocuk e, şey dönen şeyi kontrol edecek. Biz de eğer şu gazlara değersek, e, zehire değersek ölüyoruz arkadaşlar. Oğlum çocuk niye hareket ettirmiyor lan? Çocuk oyunu bilmiyor herhalde. Allah! Kaçtım. Tamam. Aha, daha zıpladık. Daha sıkıntı yok. Bu benim arkadaşlar. Ee, şöyle sembol gösteriyor ya, benim. Allah canım gitti ya. Canım gitti. Hop. Ya abi be, ben de öldüm. Normalde ölmezdim ama valla şeyden öldük ya. Neyse. Bu ne abi? Ha. Neyse bakalım. Dur. Bu arada arkadaşlar bu oyunun yayınını çekebilirim. Ee, Facecam'ı çekebilirim. Bu oyunun yayını, Epic Mini Games'in yayınını. Ee, istiyorsa sizlerle oynarız yani. Ama tabii istiyorsanız. Arkadaşlar. Ee, bu arada Discord'um var. Discord'u ben açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim. Discord'u ben açıklama kısmına ekleyeceğim. Ee, oradan da siz de Discord'a gelebilirsiniz. Orada sohbet ederiz, muhabbet ederiz, oyun falan oynarız arkadaşlar. Bu arada yarın Brawl Stars kapanıyor diyorlar ama yalan tabii ki de. Çünkü yani yüzde doksan dokuzu kapanmayacak Brawl Stars. Yani Brawl Stars kapanmayacak arkadaşlar. Evet. Bu oyunun amacı şöyle. Eğer bilgisayardan oynuyorsanız bu tuşlara basmanız gerekiyor. Eğer yanlış bir tanesine basarsanız bir kademe geri düşüyorsunuz. Biraz hızlı davranırsanız e, ben mesela valla gidiyorum. Hop. S yukarı A e, sağ A sol A aşağı S aşağı D yukarı D. Oğlum yeter. Hop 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 tamam tamam hop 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 hop. Biraz zor bu. S tamam, çıktık. Güzel.
Bu arada bayağı bir şey var yani oyunda. Ee, premium bu ne abi? Ha, bu premiummuş ha. beş dolar verirsek dört yüz elli Robux, o iyiymiş ya. Burada arkadaşlar ölme efektleri var. Eğer ölürseniz bu şeyler çıkıyor. Ee, mesela ne yapabiliriz ki? Neyse bunları boş ver. Evet, hadi bakalım. Ben usta unvanını aldım bu arada arkadaşlar. Bu bana bir yerden beleşe gelmişti, bilmiyorum. E, bomba tabancası adlı bir oyun oynayacağız. Usta unvanı nereden geldi hiç fikrim yok. E, bombaları atmak için uzay uzay çubuğuna bas. Uzay çubuğu herhalde boşluk tuşu. Bombalar atmak için tamamdır. Ha, anladım. Böyle rakipleri elemeye çalışacağız şu an. Ya da sona vermeye çalışacağız. Bomba bize gelmesin ya. Aha biri gitti. Aa, bu, bu, bu olunca daha hızlı koşuyoruz he, anladım. Allah. Ya abi be, ben onun şey olduğunu bilmiyordum bu arada. Tuzak olduğunu bilmiyordum. Maalesef kaybettik bu oyunu. Olsun ya, bir şey olmaz. Bu ne abi? Sandıklar mandıklar var. Ee, iki yüz elli para bizde kaç para var? bin dört yüz doksan. Ee, açsak mı? Yok be. Evet, Yakar Top adlı oyun modu geldi. Arkadaşlar eğer bu oyunu yayında oynamamı istiyorsanız e, sizler de oynayabileceksiniz. E, V I P server'da oynayacağız. E, şu an ama V I P şu server şu an yüz Robux ama ben e, önceden bedavaydı zaten. Ben önceden bedava aldığım için e, girebileceğim ve siz de girebileceksiniz. Onu söyleyeyim yani. E, server linkini de Discord'da bırakırım ben büyük bir ihtimal. Eğer yayın açarsak tabi. Evet, yakar topta. He, anladım, tamam. Allah! Oğlum bildiğin tek yedik lan. Tamam, oyunun amacını anladım abi ya. Oğlum bu ne lan, kız iki tane top götürdü. Allah. Ya abi mavi, e, mavi, biz mavi takım mıydık ya? Biz mavi takımdık herhalde, anlayamadım ki. on coin verdi nedense. Ben bunu almıştım. Uzaylıyı almıştım. Zengin var. Bu ne? Ha, bu mutsuz. Evet, Işıklar Açık adlı bir oyun modu geldi. Bakalım ne bu nasıl olacak?
Bu arada arkadaşlar yayın çekersek yani şöyle bir de yapabiliriz yani. Kazanana belki arkadaşlık isteği yollarım yani. Bilmiyorum. Ona duruma göre bakacağız. Eğer siz de isterseniz. Ee, belki sizi yani kazanana belki arkadaş falan da ekleyebilirim. Evet. Allah tamam. Ha tamam, bu böyle ışıklar gelecek, bu, gelecek bunlardan kaçacağız. Anladım. Allah. Dur tamam. Yalnız seri seri geliyor ha. Al, ay. Az kalsın gidiyorduk ha. Çok zor bu arada. Bu arada çok zor bu arada. Hiç kolay değil. Ben bayağı zorlu. Allah. Allah. Ay. Oy gidiyorduk az kalsın. Oğlum bir dur. Oğlum iki dakika bir dur ya. İki dakika dur ya. Hayır. Ölmedim. Oğlum bu ne lan? Hop. Ölmedim. Ya hadi be. Arkadaşlar oyun oğlum bayağı zor bu arada. Bir şey değil mi? Bayağı zor bu arada. Bayağı zor abi. Baksana sadece üç kişi kazandı. Serverda kaç kişi var anasını abi? Yani on kişi falan var, sadece üç kişi kazandı yani. O kadar zor bir mod ki. Ya bayağı zorlayıcı yani. Bu arada arkadaşlar buradan Robux yatırıp e, istediğiniz minigame'i seçebiliyorsunuz ve Silah Savaşı adlı bir oyun modu geldi. Bakalım nasıl olacak. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Umarım güzel bir şey olur. Hadi bakalım. Evet. E, silahlar yağmaya başlayacak. Hayatta kalan son üç kişiden biri oluyor. Hayatta kalmaya çalışıp silah bulmaya çalışacağız. Silahlar nerede abi? Silah bulmamız lazım bizim. Silah. Aa, aa, aa yok bu silah değil. Aa şurada bir silah var sanki. Beyler onu bırakın bana. Bırak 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 bırak. Oh tamam güzel. Hop. Tarama, tarayabiliyoruz mu acaba taramalı tüfek gibi? Bir saniye dur. Aha. Bir silah daha düştü. Sanki onu alma, onu almam. Ya onu almana izin vermem. Ya oğlum. Keşke şey olsaydı bende ya. Kılıç mılıç olsaydı. Aa! Tırpan var. Oy! Tırpan aldım ha. Mis gibi. Vallahi mis gibi tırpan aldım. Aha! Oy! Bununki oha! Hayır! Hayır! Oha! Nereye kadar? Abi! Ya arkadaşlar bir vurmayın ya. Oğlum bu ne lan? Sürekli hortum çıkıyor. Oh. Oh. Aman amanın. Aman.
Onun ölmeyeyim de. Yanıma gelmeyin. Aha! Vallahi kazandım arkadaşlar. İşte bu. Zaten süre bitecekti. Bu sayede hayatta kalmayı başardık ve aradan bir kişiyi kestik. Bu arada tırpan çok iyiydi ha. Direkt tek attım yani çocuğa. Çocuk yani direkt tek yedi. Bu neymiş be? Tamam. Hadi canım. Ee, hain kareler modu geldi bu arada. Bir tane gitar ve ruj, bir tane ünvan, beş yüz para ve beş kere oyun modu seçebiliyoruz. Çok iyi paket abi. Bu arada arkadaşlar yüz Robux'unuz varsa bence alın yani. Bence hiç şey yapmayın. Evet. Arkadaşlar buradaki mesele ise eğer bakın eğer bu karelerde kırmızı ışık yanıyorsa o kare yere çöküyor. Sizde de yani çökmemeniz lazım. Mesela bak şu üçü yandı. Oyun e gitti. Mesela burası yanarsa benim çıkmam gerekecek. Aynen yanmadı. Tamam. Yani bu da zor bir oyun modlarından birisi. Bu arada gide gide artıyor. Oha, benim en şanslı köşem bu. Allah. Oy. Tamam güzel de yirmi beş saniye kaldı. Oğlum çok hızlı lan. Ay. Geçti. Burada kal. Arkadaşlar çok hızlı olmanız lazım. Ay tamam. Oy tamam çok iyi. Kazandık. İşte bu. Bu kadar basit. Aa zıplayabiliyormuşuz lan. Ben zıplamadan kazandım. Ha! Çok iyi. Ee, bu arada arkadaşlar dediğim gibi eğer bu Epic Minigames'in yayınını açmamı istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Discord'da Discord'da da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Discord hesabınız varsa Discord'a katılabilirsiniz. Eğer yoksa ee, o, onun bir çaresini bulacağız artık. Evet. E, Dendule bin dokuz yüz doksan beş diye birisinde e, karşı tarafta ve bize topu at, atmaya çalışacak. Evet, bir dakika içinde kaçmaya çalışacağız da. Abi çocuk oyunu bilmiyor ya. Top gelmiyor ki. Aa şimdi geliyor, tamam. Oğlum ne oluyor lan? Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Ben anlamadım ki. Allah belanı, tamam düz geliyorsa. Böyle, Allah! Buradaki çocuğa isabet etti lan. Çocuk sağ taraftaydı, öldü vallahi.
Dur sola kaçalım. Ya bazıları A F K bekliyor. Burada arkadaşlar bowling topu geliyor ve size değmemesi lazım. Eğer değerse maalesef Allah! O, o neydi lan öyle? Az kalsın ölebilirdim ha. Düz geliyor. Allah! Dur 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 dur. Koş koş koş. Ha, buradaki iki kişi geberdi. Gerizekalılar geberdi ya. Burada bekliyorlardı. Burada bekliyorlardı uzun uzun. Geberdiler ya. Ya agacım, burada beklerseniz tabii ki geberirsiniz. Niye orada bekliyorsunuz ki? Oğlum bu arada kaç kişi kazandık lan? Bayağı bir kişi, beş altı kişi kazandık. Vallahi kazandık. Bu arada bende de bayağı bir şey var ha. Ee, evet. Şimdiki oyun modumuz kare devralma. Bunu ben bilmiyorum. Ben bunu hiç oynamadım. Yeni gelmiş olmalı bu mod. Evet. Ne bu şimdi? Ha, ben bu mini game hatırlıyorum ya. Her yeri kare yapmaya çalışıyoruz. En çok kare yapan kazanır. Anladım, tamam. Harita, harita değişik sadece. Oğlum bu ne lan? Oo güzelmiş bu arada. Evet. Mavi takımdayız. Evet. Oğlum dur şu. Abi bir tane eşya yap. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum dur çocuk. Ya oğlum bir iki kişi gelse buraya. Aa, buraya kimse almamış. Buraya hazırken alabilirim. Oğlum ama yardımcı olmuyorlar ki bizimkiler. Yardımcı olmuyor bizimkiler ya. Bizim mavi takım ne yapıyor? Ha, görünmezlik olma gücü gelmiş. Hayır, e, geçiremezsiniz ki bölgeyi. Kazandık mı? Aha, vallahi kazandık. on bir kare farkla kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Bu arada videomuz kaç dakika oldu? on beş. Hmm. Bir otuz dakika yapama ihtimalim var. Ee, onu bir söyleyeyim yani. Eğer yayına gelirseniz belki bu Epic Mini Games'in yayınını çekebilirim. Oğlum bu ne lan? Burada futbol, futbol kalesi buldum burada kendime. Şöyle dans etmem yok mu peki? Hop. Şöyle kalenin önünde dans edeyim arkadaşlar. Çaktırmayın, tamam mı? Burası gizli. Aha. Evet. Futbol oyununa geldik arkadaşlar. Ben şu anda kırmızı takımdayım. Evet. O, oyun başlayacak. Topu diğer kalesi, topu diğer takımın kalesine atmaya çalışın. Ka koş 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 kanki. Fanborit koş. Koş koşun koşun oğlum koş. Ya ne oluyor agacım?
Salın bana şu topu, bir atamadınız sizde ne ayak var ha. Verin şunu bana. Ya agacım. Pas ver kanki, pas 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 pas. Ya senin ben vereceğin ayağa tüküreyim ya. Ver şunu bana. Topu vurmak için boşluk. Allah, ne oluyor oğlum? Top nerede lan? Ya oğlum top. Ya kanki koş, Allah'ını seven koş. Vur vur topu. Heh. Aferin ya. Evet. Geriye yirmi saniye kaldı. Koş kanki. Pas pas pas. Oğlum ya seni vereceğim pası ben ya. Ya kanki vereceğim pası ben senin. Hop. Oğlum berabere bitecek bu arada. Bu arada bizim kaleci kız hiçbir şey yapmıyor. Beraber kaldı ya. Tüh. Allah belanı versin senin. Ulan ya. Oğlum bir veremediniz bana topu ha. Yani ben de vurmaya çalıştım da yani konsantre olamadım yani. Oğlum bu arada güzel olmuş ha. Bomba topu. Ha, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bir kişi bomba topu oluyor. Eğer başka bir topa değerse o kişi bomba oluyor. Ee, onu söyleyeyim yani. En son kalan da kazanacak. Hadi bakalım. Bu arada bir arkadaşımla belki çekebilirim Roblox açılana kadar. Arkadaşlar bir bizim bir e, başka bir ülkede e, bir dakika ya, nasıl söyleyeceğim ki? Aha ben bomba oldum vallahi, tamam. Hmm. Abi ya patladım ya. Ee. Söyleyemedim ki. Vallahi söyleyemedim ya. Ee, bizim başka bir ülkede e, e, kaydettiğimiz bir bağlantı var. Ondan dolayı ben Roblox'ta oynayamıyorum arkadaşlar. Ee, başka bir ülkenin bağlantısını e, kaydettiğim, kaydettiğimiz için oynayabiliyorum yani. Bu arada arkadaşlar yüz Robux'unuz varsa bence alın. Yani büyük değer sadece yüz Robux diyor. Bende yüz Robux yok tabii ki de. Ee, bu ne abi ya? Bu ne abi gerçekten? Burada ne var abi şimdi? Ha. Burada görevler var. Görevleri yaptıkça herhalde şeyi kazanacağız. Bu yıldızlardan kazanacağız ve e, ve sanırsam yıldızları böyle kazana kazana böyle şeyleri alabileceğiz. Anladım. Bu ne abi mesela? Bunlar Robux'u büyük bir ihtimal ama anlamadım. Evet, tren sorunu bu. Ben bu mini game'i de biliyorum arkadaşlar. Ee, trenin üstüne giderken bazı e, engeller çıkıyor. Onda ya sağ sol ya da ortaya gitmeniz lazım. Mesela izleyin şimdi. Engeller yedi saniye içinde geçmeye başlayacak. İsabet almamaya çalış diyor. Hadi bakalım.
Bakın burada tam ortada duruyoruz. Bu arada tam altında dursanız bile ölüyorsunuz yani. O yüzden altında durmamaya çalışın. Evet, hadi bakalım. Sağ sağ sağa geçtik, tamam. Aa, birkaç kişinin canı gitti, gördünüz mü? Aa, biri öldü. Ah lan. Aa, biri daha öldü. Hop, kaç şuraya. Benim canım hala full lan. Bu güzel bir mini game bu arada. Ben shift lock'la da oynarım aga. Hiç fark etmez. Hadi ben öndeyim. Ben kaptanınızım. Oğlum trende kaptan mı olur ya? Ben ne anlatıyorum ki? En önde benim. Birinci benim. İşte bu. Hop ortadan. Hop. İşte bu. Arkadaşlar. Evet. Yok. Oğlum treni ben sürüyorum sanki ya. Agacım hayır. Tamam. Ben vallahi dansımı yaparım hocam. Ben dansımı yaparım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dansımı yaparım ben. Dansımı yaptım. Dansımı yaptım. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Ee, bu ne abi? Allah. Oha. Oğlum nereye girdim? Golf, golf deliğinin içine girdim ya. Abi gözüküyor mu? Şapkadan gözüküyor biraz ya. Şapkayı kaldırsam tamamen görünmeyeceğim arkadaşlar. Avatarım zaten siyah ya. Ya neredeyse görünmem yani. Aha. Kontrol panelleri açılacak. Öğret, küp üretmek için kodları kır. Kod mu kıracağız? Ya nasıl yapalım ki, dur. Ben böyle rastgele basmam gerekecek o zaman. Ben vallahi birkaç tane kırdım herhalde, bilmiyorum. Aa vallahi bir tane kırdım, tamam. Aa. Böyle vallahi rastgele gidiyoruz. Aa. Oğlum yavaş yavaş kırıyoruz ha. Aa bir tane daha kırdım, tamam. Vallahi rastgele yapıyorum. Kim kazandı? Ya abi mavi takım kazanmış ya. Tüh. Kaybettik bunu. Olsun, bir şey olmaz. Biz birkaç oyunda kazandık arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olarak bunları bana bildirebilirsiniz. Perili koridorlar. Bunu da biliyorum. Ee, oyunun amacı şöyle. E, ba bayağı bir kapı olacak arkadaşlar. E, bazı kapılar yanlış olacak. Yani şu hayaletten çıkacak. Eğer kapıda bu kapının ilerisi boşsa e, direkt orası çıkış olacak. Evet, kapılar açılacak. Çıkış yolunu bulan ilk üç oyuncudan biri oluyor. Koş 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 koş. Bence şuradadır.
Ee, aa buradaymış. Koş koş oğlum koş. Ya hayır. Orası yanlış herhalde, aynen. Tamam, ben ikinci oldum. İşte bu. Kazanıyoruz arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Evet, yirmi dakika, yirmi iki dakika olmuş arkadaşlar. Ee, aa challenge tamamladık. Doğru ya. Dur onu da alırız. Yuvarlama yarışı. Yuvarlama yarışı. Hmm. Dur nereden alıyorduk ya? Ha şuradan. Ödüller haftalık değil. Yıldız diyeceğiz. Buradan meydan okuma listesi işte. Heh. Tamam, iki yıldızımız oldu şu anda. Kapat. Evet. Yarış beş saniye içinde başlayacak. Takımınızın küresini diğer takımından önce daha hızlı yuvarlayın. Yani önce sona kadar yuvarlayın. Oğlum ya bir çıkın da aga. Oğlum daha sağa götür, sağa götür, gö- sola götür ya. Ne sağsı? Götür, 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 götür. Onlar daha çıkamadı. Oğlum ya götürün şunu ya. Hey Allah'ım. Ya kanki koşun koşun. Ya oradan mı olur? Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan ya. Oğlum dur, topu biriniz tutsun şu topu. Allah'ım ya. Bizim takım niye bu kadar gerizekalı geldi ki? Bu yarışı kaybedeceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Ya ya oğlum bir çıkın çık. Ya bir çıkın da topu geçirelim ya. İttir oğlum, ittir ittir. Hey Allah'ım ya. Açtı top battı ki. Buradan eh tamam çıkar yok çıkaramayacağız ki. Ya oğlum so sağa ittir, sağa ittir. Oğlum ittirsenize. Ya ben bunları gerçekten anlamıyorum. La hadi hadi hadi, çok az kaldı hadi. Hadi oğlum koş koş koş. Koşun hadi ya. Oh be. Adam sonunda be. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.